Evet dostlar, selamlar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Malum hayvanları yavaş yavaş içeri alıyoruz.
Evet, evet.
Bu sağmal hayvanları da. Şu anda sağım saati.
Neresinde bir şey yok mu?
Bunda biraz yel vardı. Biraz huysuzluk yapıyor o yüzden.
Demek ki bayağı tutmuş şey.
Yok yok, bunu yiyen Ya güzel.
Oo, alıyor, alıyor, alıyor. Ne görüyor.
Değil mi?
Şurada aldı.
Kızım.
Ben bunu temizleyeyim, bana bir şey der mi?
Kızım sağalacak mısın sen?
He?
Bunlara şu alara boynuz çocuk.
Evet dostlar, şu anda yeni hayvanları içeri aldığımız için şu an tam sistem oturmadı.
Temizle şey yapma.
Biraz da geç kaldılar sağıma.
Temizliyor ya.
O yüzden böyle ufak tefek aksaklıklar oluyor. Kızım.
Bu da şurada olsun işte. O hemen duruyor.
Bu taraf sağalmadı değil mi?
Ya.
Önlerinde bir şey kalmış arkadaşlar. Yemişler zaten. O memelik kan mı olmuş ya?
Boya ya.
Ha?
Boya, boya.
Boya.
Ha, boya. Kızım sıra sana mı geliyor? Bak huysuzluğu gitti. Adaş acaba sağım geç kaldı ondan mı rahatsız etti onu?
Tabii, tabii. Mehmet de biraz.
Memelikten o.
Ha evet. Arkadaşlar memelikleri yeni değiştirdik. Şu anda biraz daha sert herhalde yeni olduğu için. O da rahatsız ediyor olabilir.
Ama buraları bir temizlik ya.
Çek aşağı. Aç.
Bunu var oğlum, bunu götürme.
Evet dostlar, buralar olduğu gibi dolacak şimdi. Yarın falan sağmal ineklerle bunları da bir yer bulacağız. Evet dostlar, bu video bu kadar yeterli çünkü şarj bitiyor, telefon kapanıyor. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, görüşmek üzere.